Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda çok lezzetli, çok kolay bir yumurta helvası tarifi hazırlayacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel hem lezzetli hem de kolay helvamızı yapmaya başlayalım. Şöyle kabımı elimin önüne aldım. Hemen içerisine üç tane yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi çok lezzetli, çok da kolay. Öyle saatlerce helva kavurup ya da şerbetiyle uğraşmak yok. Zaten birazdan göreceksiniz. Hemen şöyle kasenin içine üç tane yumurtamı kırdım. Üzerine de şöyle iki çay bardağı arkadaşlar, bardak ölçüm yüz yirmi beş milim. Yani bütün kullandığım malzemeleri şu bardağımızda arkadaşlar kullandım. O yüzden yani bardak ölçüm iki yüz, pardon yüz yirmi beş milim. Bütün ölçülerimi dediğim gibi aynı bardağımızda kullandım. Evet, şöyle hemen çırpmaya başlayalım. Şekerimizi ekledik. Evet, şöyle yumurtayla şekerimizi yeteri kadar çırptık. Hemen yine aynı bardağımızla şöyle bir parmak eksik çay bardağımıza sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir bardak şöyle çay bardağımızla soğuk su. Tekrardan şöyle bir karıştırmaya devam edelim. Evet, yeteri kadar karıştırdık. iki çay bardağı şöyle irmiğimizi ekliyoruz. Zaten e, açıklamalar kısmına da e, yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. İrmiğimizin ardından da yine aynı çay bardağımızla bir çay bardağı unumuzu da ilave ettikten sonra şöyle güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırıp artık ocağımızın başına geçip bu güzel helvamızı hemen beş dakikada zaten göreceksiniz kavuracağız. Sadece şöyle bir unumuz içinde topaklanmasın diye güzelce karıştıralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi pürüzsüz kıvama gelene kadar helvamızı güzelce karıştırdık. Hadi bakalım şimdi ocağımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar, tavamı ocağa aldım. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekledim. Hemen şöyle bir ocağımızın altını yakalım. Evet, ben tavada kavuracağım. Dilerseniz uygun, uygun bir e, tencerede kavurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle bir yağımız erisin, tereyağımız. Evet, tereyağımız şöyle gördüğünüz gibi eridi arkadaşlar. Şimdi karışımımızı şöyle tavamıza döküyoruz.
Evet, şöyle bir hemen spatulamız, spatulamızla sıyıralım. Evet, artık ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle kısık ateşte helvamızı kavurmaya başlıyoruz. Dediğim gibi zaten çok çabuk bir şekilde hemen kavrulup koyulaşacaktır. Bu diğer helvalara benzemiyor. Ne şerbetiyle uğraşıyorsunuz önden ne şekeriyle arkadaşlar. Ya da saatlerce kavurma derdi de yok. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımın hiç altını açmadan şöyle karıştırıp kavurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi helvamızı kavurduk. Gerçekten çok güzel, güzel oldu. Hemen sizlere şöyle tahta kaşığını çıkarıp e, gördüğünüz gibi kavurana kadar tahta kaşığıyla kavurdum. Şimdi sadece şöyle ipeksi kıvamını göstermek için şöyle içerisine spatulamı aldım. Evet, şöyle kısık ateşte bir altı yedi dakika kavurdum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi artık helvamız hazır. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten diğer tarifleri unutun. Hakikaten hem pratik hem de çok lezzetli. Şöyle görüyorsunuz, artık ocağımızın altını kapatacağım. Evet, şöyle bir beş dakika dinlendireyim. Daha sonra şöyle güzelce artık helvamıza şekil verdikten sonra sizlere veda edeceğim. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Şöyle kıvamını görüyorsunuz, çok güzel oldu. Hem yağ olsun hem şeker olsun. Çok güzel denk geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helvamı şöyle bir beş altı dakika kapağı kapalı bir şekilde şöyle dinlendirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Artık sıra geldi şekil vermeye. Şöyle görüyorsunuz, yağ oranı, şeker oranı çok güzel oldu.
Evet, ben böyle e, dondurma kaşığıyla yapacağım arkadaşlar. Sizler de dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz helvanıza. Evet, ben şimdi bir ara vereyim. Bütün helvamızı şöyle hazırlayayım. Daha sonra sizlere artık veda edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün helvama şekil verdim. Hemen şöyle üzerlerinde ben e, Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Evet, bugün de sizlerle beraber gerçekten çok pratik ve çok da lezzetli bir e, helva kavurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalama bir beş altı dakika belki ocakta kavurmuşumdur. E, sizler tabii ki daha çok hızlı yaparsınız. Hani biz, biz video çektiğimiz için aç kapat derken bizimki biraz uzun oluyor ama hakikaten çok aslında hızlı ve kolay. Hem de çok lezzetli. İnşallah sizler de dediğim gibi bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, artık sizlerle beraber yaptığım bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, ufak da bir yorum olsa bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.